Çok değerli izleyiciler, hepimiz biliyoruz ki deprem Türkiye'nin bir gerçeğidir. Kısa süre önce bu gerçekle İzmir'de karşı karşıya kaldık. İzmir'de ölen yurttaşlarımıza rahmetler diliyorum. Yaralı yurttaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Bir bakıma, bir açıdan baktığımızda deprem insanı öldürmez. Öldüren şey tam anlamıyla teknik bilgilerin arazi üstünde uygulanmasındaki yanlışlıklar ve teknik uygulamalardaki yapılan yanlışlıklar insanı öldürür. Hazırlanan imar planlarında yapının uygulanacağı zeminin mutlak suretle zeminle ilgili teknik değerlerinin imar planlarına dipnot olarak mutlaka düşülmesi gerekiyor. Bu birincisi. Diğer bir yönden o binayı, o yaşanacak yapıyı yapan mimarından, mühendisinden, kalfasından, işçisinden bütün bu bileşimi oluşturan elemanlarından hepsinin teknik bilgilere sahip olması lazım. Artı kullanılan malzemeler de çok önemli. Burada malzemenin temini nereden geliyor, hangi standartlara uyuyor ya da gerekli teknik bilgilere haiz mi? Bunların da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Her önümüze gelen yerde mimarlık, mühendislik fakülteleri açarak bu iş olmaz. Artı bir şey daha var. Ara eleman dediğimiz ama benim ana eleman dediğim meslek yüksek okullarına çok değer ve kıymet vermeliyiz. Çünkü yetişen işçiler, yetişen kalfalar mutlak surette teknik bilgiye sahip olması lazım. Eskiden usta çırak ilişkisiyle gelen o değerli ustalarımız şu anda maalesef ki yok. Dolayısıyla bu bilgileri de verirken temelinde eğitim yatıyor. Temelinde eğitim yattığı için de bu konuyla ilgili bilinçlendirilmiş bir toplumu ilkokuldan üniversitesine varana kadar mutlak suretle eğitmeliyiz, tamamlamalıyız ve bu insanların yaşadığı yerlere ilgili yapacağı bütün işlerde teknik bilginin donanımına sahip kılmalıyız diye düşünüyorum.